Şu an ışık iyi ol, iyi gibi ve e, odaklama da iyi. Selam, yeni bir vloga hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün günlerden cuma, bugün ayın yedisi. Allah nasip kısmet ederse Ramazan'ın ilk haftasını bitiriyoruz. Ben sahurda en son vlogu yükledim. Hemen bugün tekrardan bir vloga başlamak istedim. Arayı çok fazla açmak istemiyorum. Böyle en azından haftada üç gün vlog paylaşırsam belki daha iyi olur. Beni daha iyi tanımış olursunuz diye düşünüyorum. Da ben çocukları bıraktım. Saat sekiz on falan geçiyordu. Eve geldim. bir iki saat kadar uyudum. Yeni kalktım. Saat şu an on biri üç geçiyor. Ee, bilgisayarda bir işim var. Ufak bir işim. Onu halledeceğim. Ondan sonra Dobi için e, doktordan, onun doktorundan randevu almam lazım. Bir de çamaşır yıkamaya başladım. Çamaşırların hepsini bugün bitiririm diye planlıyordum. Eğer bir önceki videoyu izlediyseniz o vlogda şöyle diyordum. Ee, işte dolabı kazaklara ayıracağım. Dolabı düzenleyeceğim. Hiçbirini yapamadım. Bugün nevresimleri değiştiriyoruz. Bol bol çamaşır yıkıyoruz. Çamaşır katlıyoruz. Allah nasip ederse yemek yok. Yemek için camiye gidiyoruz. Ben sürekli böyle Allah nasip ederse diyorum çünkü e, ne zaman bir plan yapsam mutlaka tam tersi oluyor. Yani kesin konuşmak istemiyorum.
Kendi dolabımı düzenledim. Şimdi kendi bölümüm olan şu kalın kazakları şimdilik bıraktım. Bir iki hafta sonra bunları tamamen çıkartırım. Hepsini bir yere koydum. Şurada ince tişörtler, body'ler var askılı. Orada da ince kıyafetlerim var. Daha biraz ince. Burada kot pantolonlarım var. Bir kısmı da askıda. Şurada da günlük giyeceğim altılarım var. Şurada eşortman altım, eşortman takımım. Burada da taytlar. Burayı böyle ayırdım. Şu Lenor'un çamaşır parfümünü koydum. Böyle keselerden alıp aslında çamaşırın arasına koyacağım. Bir de ben Lenor'un böyle kağıt mendilleri var. Onlardan da koyuyorum ama bu oda ekstra sıcak olduğu için bunlardan koydum. Bir de aralarına onlardan koyarım şimdi. Şuraya da biraz bıraktım. Böceklenmesin, herhangi bir zarar gelmesin diye. Tamam, bu iş bitti. Ev çok küçük. O yüzden böyle kısıtlı yerimiz var. Onu da böyle değerlendiriyoruz ama çok çabuk dağılıyor. Kötü olan işte o. Biz hazırlandık. Şimdi son makine çamaşırlar var. Onları çıkartıyorum. Bir tur daha açacağım. Biz gelene kadar yıkanır. Ondan sonra e, geldiğimde yukarı çıkıyorum. Yukarıda asıyorum. Oraya asarım. Şöyle bir kot, bir de üstüne tişört giydim. Hemen uzun kollu, saçlarımı da şöyle topladım. Zaten orada tülbent takıyoruz. Yani böyle bugün çok koşuşturmalı geçti. Hiçbir şeye de yetişemiyorum arkadaşlar. Sizde de mi böyle, bir tek bende mi bu? Vallahi anlamadım. Ya ben beceriksizim. Bilemedim yani. Camiye gidiyoruz şimdi.
Four, five, six, one, four, have a have a look and have a have a look.
Çocuklar da hazır. Orada da biraz çekebilirsem çekerim sizler için ne var ne yok.
One, four, four, five, four, eight.
Hadi in anneciğim.
Have a have a look. One, four, page.
Çarşıda bu akşam sırf gençler var. Hava o kadar güzel ki herkes toplanmış. Gençler müzik çalıyor. Şurada da dükkanlar kapanmış. Şimdi biz de gidiyoruz. Pasta yiyeceğiz, çay içeceğiz. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Nasıl güzel. Hava o kadar iyi ki sanki böyle bir yaz akşamı gibi. Türkiye'yi anımsattı bana.
Herkes cıvıl cıvıl. Kızlar şuradan para çekiyor. Onlar para çeksin. Değil mi İlknur? Sonra gidiyoruz. Bir tatlı yiyelim. Bir çay içelim. Ramazan'ı yaşayalım Allah nasip ederse. İftardan sonra camiden çıktık şimdi. Şuraya oturduk. Her yer ne kadar canlı, hava güzel olunca. Pınar burada. Melike, Şerife, hepimiz buradayız. Türk kafeteryasına geldik. Çocuklar da burada. Şimdi çay içeceğiz, pasta yiyeceğiz. Ondan sonra evimize gidiyoruz artık.
Anne burada.
Camiden çıktık şimdi. Bir mineral bası alayım. Börek yapacağım. Şurada daha sanki küçükleri var gibi ama neyse şunu alayım şimdilik. Kapanacak. Şurada bir de krem peynir alıyorum. Bulabilirsem. O kadar çok çeşit var ki. Bir de şuraya bakayım. Burada tereyağı var. Heh, önümde. Şuradan Frischkäse, Alnatura var. Normal. Heh. Bunun normali ha, şurada en arkada. Markete alışverişimi de göstereyim. bir kiloyu geçkin pirzola, bir kiloyu geçkin kıyma, iki pakette pastırma aldım. Pastırmanın bir tanesini açtık. İlknur sahurda yedi. Geri kalanını ben hemen kutuya koyuyorum. Bu açılmamış paket. Valla bunların hepsine kırk altı euro para verdik. Şimdi Türkiye'den izleyenler için oldukça uygun ama Almanya'da yaşayanlar için bu fiyatlar çok çok pahalı. Birkaç kişi böyle Reels'in altına da yazmış şey diye. İşte e, bizim orada daha pahalı falan diye. Demek her yerde değişiyor. Tam bilmiyorum arkadaşlar ama gerçekten Almanya için artık et fiyatları uçmuş durumda bana göre de yani. Her şey koronadan sonra iki katı oldu. Hatta daha bile fazla Almanya'da da. Dolarla başlayacağım.
Bunları bir şöyle ezdireyim. Camiden e, çocukların yemediği yemekleri getirmiştim. Ondan sonra onu ısıtıyorum kalanı. Biraz eve gelip yediler. Canları istedi. Kalanı da Ege öğle yemeği olarak ısıtıyorum şimdi. Sesi duyuyorsanız evleri süpürdüm ama bir turda e, robotu gönderdim. Öyle içime daha sil, e, daha fazla siniyor. Şöyle üstten o da süpürsün, bir silsin. Ondan sonra eşyaları yerleştireceğim. Evet, artık zaten başka yapacağımız pek bir şey yok gibi. Vloga başlarım tam bilmiyorum. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.